Nasıl oldu? Kardan çocuk devrildi mi? Kaldır koy. Tamam. Bir, bir tane de kafa yap.
Senin yüzünden. Ben de kafa yapacağım. Tamam. Ben yaptım.
Aras. Kardan. O kar topu değil mi?
Hey. Yukarı. Hayır.
Şu kardan çocuk nasıl oldu?
Ahmet ben, ben ben yapacağım.
At kar topuyu. Kardan adama at. Kardan adama. Bak.
Hayır atmasın.
At. Aferin.
<laughs> Bu da bir kaymak için baba zorunda.
Evet. Bak kardan çocuk yaptık. Kardan adamı büyükler yapar. Biz kardan çocuk.
Babacığım. Babacığım.
Efendim.
Hı. Hey. Büyük olamaz. Neden? Hı hı.
Aras bir bak bakayım bana. Hani göremiyorum seni. Tamam.
Ben de yapacağım. Gözüm küçük olmuş. Ben bunu bozmak istiyorum.
Aras sen de mi yapıyorsun?
Baba, bunu bozdum. Baştan yapmak istiyorum.
E yap o zaman. Bak Aras yavaş yavaş yapıyor. Hadi al gel.
Aa,
Kaldır.
aa,
Kaldır.
ay,
Gel.
çok ağır.
Gel gel gel.
Ah, ah, ay, ah.
Oldu mu?
Bir tane daha koysak iyi olur.
Öyle mi? Peki. Yakala Muhammed'i. Muhammed kaçma lan.
Kesinlikle yaptım. Yüzüme attı.
Tamam bir şey olmaz. Sen de Muhammed'e koş at.
Muhammed. Ne yapacağım?
At. <laughs> Muhammed yüzüne atma. Hadi. Koş. Aras Muhammed'in sırtına at.
Kar. Ne oldu? Baba benden sonra yok. Ya.